Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. En son hatırlarsınız arkadaşlar, ağır silah moduna girmiştik. Ağır silah modunda iki kere ölmüştük. Ondan sonra ambara girmiştik. Ambarda da gerçekten güzel maç sergilemiştik. Bu videoda arkadaşlar normal maç ya da artık varsa yani etkinse zombi moduna giriş yapacağız. Bakmadım yani, direkt bam giriş yaptım. Zaten arkadaşlar video beğendiyseniz video like, abone olmayı unutmayın. Zaten arkadaşlar bundan önce de Çağlar Boyu Savaş'ın son generaliyle kapıştığımız videosu attım Voltanator ile. Yani çok zor bir savaş oldu. Yani o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok zor savaş oldu arkadaşlar. Yani zaten o videoyu izlediyseniz bilirsiniz yani o kadar uğraştım yani videoyu kestim bir de. Normalde hiçbir generalde yapmadıydım ama kestim arkadaşlar, yani kesmem gerekti. Öyle arkadaşlar ama yani sonuçta aldım ama çok zordu arkadaşlar. Neyse öyle ama yani güzel bir savaş oldu sonuçta. Şimdi bakalım oyun modlarında neler varmış neler yokmuş. Şimdi klasiğe gelelim. Gerçi klasiğe gelme bir dakika. Ev alanda sadece ağır silah mı var? O zaman normal moda girelim. Ayna dünyasını iptal edelim. Nasıl iptal ediyoruz? Ha, temayı böyle yapacağız. Ha, aynen. Oradaki temayı kapatınca şey oluyor arkadaşlar. Ondan sonra o zaman direkt girelim değil mi? Direkt girelim. Evet arkadaşlar şu an maça girdik. Veletlerle girdim arkadaşlar. Şu anda veletler falan vardı ya. Şu an takımda velet, yani takımdakiler velet arkadaşlar. Sesleri falan zaten velet arkadaşlar. Şu an seslerini kıstım tabii ama <laughs> veletlerle oyuna girdim şu anda. Yani velet demeyeyim de küçük çocuklarla girdim şimdi. Ya argo olmasın yani. Şimdi nereye atlayacağım diye soracak olsanız abi aslında sakin bir yere atlamak istiyorum çünkü sakin bir yere atlamak istiyorum, o kadar yani. Aslında ya kalabalık yerlere atlamak daha iyi ama şu an adamlar beni takip etmiyor abi. Bunlar kime takip? Hiç, ha, şu an herkes kendi başına takılıyor herhalde. Çünkü hiç kimse birbirini takip ediyor. Gözükmüyor. Bakalım arkadaşlar, umarım güzel PUBG Mobile videosu çıkar abi. Bir de ben dün arkadaşlar hatta dünden önceki gün dün müydü? Dünden önceki gün pardon, yani cumartesi günü bir topluluktan bir şey paylaşmıştım PUBG Mobile ile ilgili. Yani kendi kendimin güzel oynadığımı düşündüğüm için atmıştım. İki tane şey, gerçi bir tanesini affettim ama bir tanesi demiş ki işte böyle bence kötü oynuyorum ben, işte mesela 34 kilo aldım falan, zaten onu direkt banladım çünkü gerçekten sinirim bozuldu. Yani arkadaşlar ben zaten çok iyi oynuyorum, çok mükemmel oynuyorum, benden iyi oynuyor yok diye hava atmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü yani ben öyle biri değilim abi. Niye hava atayım? Zaten ben ne yaparsam yapayım yani böyle hassaslıklardan da olsun işte yani ne yaparsam yapayım ben telefonla zaten çok mükemmel oynayamam. Neden? Çünkü telefonu sevmiyorum. Yani telefonda oynamayı sevmiyorum. Yani Allah inşallah gösterirse arkadaşlar.
Yani normal bilgisayardan oynadığım zamanlarda inşallah yani olacak. Yani umarım olur. Bilgisayardan oynadım, nasıl oynadığımı işte o anda o zaman ağzınız açık izlersiniz yani. Çünkü o bilgisayarda gerçekten efsane oynuyorum. Yani oynarım yani, oynamadım ama hiç, ama oynayacağıma inanıyorum yani. Bilgisayarda zaten her oyunu ben iyi oynuyorum. Yani telefonda iyi oynadığım çok az oyun var arkadaşlar. Yani nedir o? Bu arada abi şu şey at at ya. Üf, neymiş bu? Bir de silah da bulamadık, lanet olsun böyle işe. Heh, güzel. Şimdi öyle arkadaşlar işte zaten benim telefondan iyi oynadığım ne oyun vardı ki abi yani ne vardır? Bir Squad Legacy güzel oynuyorum işte. Bir de ne var ki abi, öyle çok yok yani hani. O yüzden ben zaten çok iyi oynuyorum demiyorum abi yani ben sevmiyorum abi telefonu, baştan sevmiyorum. Telefon, tablet güzeldi de ben telefonda oynamayı bir de neden sevmiyorum? Çünkü küçük ekran abi. Yani küçük ekran, bak daha şuradan da zıplayamıyorum abi. Telefon o kadar kötüyüm yani abi. Kötüyüm abi, telefonda kötüyüm yani. Kabul ediyorum. Yani iyi değilim ama kötüyüm abi. Şimdi Thompson değil de UMP dursun ya. UMP'yi severim abi. UMP güzeldir. Şimdi ilk yardım kiti Uzi. Uzi'ye gerek yok abi. Uzi'ye gerek yok. Ya bir de neden telefonu rahat oynamıyor? Şimdi hoparlörü kısarsam yani sesin geldiği yeri kısarsam video çok yani böyle sesler böyle anlaşılmıyor, şey olmuyor. Onu ben eski telefonda çok iyi yaşadığım için o yüzden yapmıyorum arkadaşlar. Yoksa ben öyle yaparak daha iyi oynarım derken abi Kar 98 bulduk be. Abi efsanesin sen. Allah Kar 98 abi basit bir silah değildir abi. Benim en sevdiğim keskin nişancı silahlarından biri. Hatta en sevdiğim olabilir yani hani. M24 ile AVM'yi çok aşırı sevmiyorum. Kar 98'i seviyorum. Yani ben aynen abi. Kar 98 adamdır. Ya tamam sakin bir yere atlayıp dedim de böyle bot vurabilirim ya. Bot severim abi. Botları vurayım. Aslında var ya ben yanlış yaptım. UMP'yi alacaktım. Bu şu an elimdeki olan silahı bırakacaktım abi. MK Mutant şeyin işte. Artık yani neyse ismi. M416 mı? Abi efsanesin. Abi 8x falan diyor bu adam. Ne yapıyor ya? 8x bulduk. 8x. Yani bu 8x'in değerini bilirsek iyi olacak. O zaman abi şöyle bir şey yapacağız. Mecbur. Şimdi dur. 8x'i tak abi. Lazerde dur. O zaman şunu at. Seviye 3. Abi bir şey diyeceğim, ben böyle en az seviye 2 kaskla yelek buldum mu da çok iyi olacağım. Hadi şuradan bir seviye 2 kask çıkmadı be. Şurada da Toros var. Herhalde koskoca Roza bir tek ben atladım abi. Galiba. O şurada ne var abi?
Alalım mı? Yok abi, 177 zaten keskin nişancılar da öyle. 70 mermi de yetiyor, 60 mermi de yani çok bir bir sıktığı için ama taramalı tüfekler yani makine tüfek silahlarda en az 200 mermi gerekiyor abi. Ama yani böyle maçlar ya aslında güzel oluyor yani, eski hatırlıyorum. Çünkü eskiden bir yere atlıyordum, sırf loot yapıyordum, adam hiç görmüyordum. Adam gördüğümde ananı satayım, dur adam varmış. Nereden sıktı oç? Adam sen çıksana. Demek ki adam değilmiş. Görsem bitti de neyse. Abi. Abi şom ağzıyım. Vallahi şom ağzıyım. Ha, ne yapacaksın şimdi? Ama bu adam beni alır gibi ya. Niye atlamıyor bu adam ya? Keşke Toros'a binip kassaydım. Arkadaşlar evet. Acaba adam beni salmış mıdır? Bana bir ateş etti zaten, yanımdaki ateş yani ateş bildiğin yanıma değdi abi. Toprağa girdiğini gördüm ateşin ya.
Ben bu adamı öldürsem var ya. Ama adamı göremiyorum ki, sıkıntı o işte. Bu bence beni saldı ya. Salmamış, salmamış, evet salmamış. Bu arada adamı gördüm şurada herhalde. Herhalde şurada. Aha gördüm. Vallahi gördüm herhalde. O aynen gördüm. Seni hamster seni. Seni hamster oğlum, sen dur lan. Sen bittin oğlum. Bir dakika arkadaşlar, dur abi. Konu değiştirmem lazım. Bak oğlum beni görüyorsun her seferinde ha. Arkadaşlar bir dakika, maç bu adamla uğraşmakla geçecek herhalde. Oğlum ben sana ateş etme dedim. Nişan al dedim. Allah'ın aptalı. Adam uzakçı oynamayı seviyor dayı yani hani. Vallahi atlıyor bak. Bu adam harbi çakal arkadaşlar. Of çok güzel yapıştırdım yalnız. Dur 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 dur. O şimdi bir korktu korktu o. Benden mi korktu? Kar 98'in sesini duydu. Kork lan benden. Güzel güzel adama bir tane yapıştırdım. Ah kafadan yapıştırdım ama adamda S3 kask vardı abi. Abi şu ne? Şu hile mi?
Ay böyle işin Allah bin belasını versin. Orada adam vuraydım. Ya bu bot muydu ama arkadaşım? Abi bu ne? Ben bence yavaştan yavaştan kaçayım. Kaçayım arkadaşlar, kaçayım, kaç abi, kaç kaç. Bu adamla ben uğraşamam yani. Ama adama çok güzel koydum. Kaç abi kaç. Sadece kaç yani. Şu an konumu değiştirdim. Adam muhtemelen bundan haberi yok abi. Adam da yok gerçi ortalarda. Of, olan çok uzağa vermiş. Araba bulmam lazım. Abi şu turunculu var bizde abi. 2 numara beni acaba alıp gelebilir mi ya? Şu etrafıma toplan işareti versem of güzel, bu eve girdim iyi oldu. Aha. Abi o hala oradan beni takip mi ediyor?
Kaçalım arkadaşlar. Yani muhtemelen videoda az konuşmuş olurum. O abi 2 numarayı da bayıttı olur ama yani maç değişik oldu. Yani tam böyle beklediğim gibi değil. Yani böyle bayağı böyle çatışma falan dedim. Abi birleşim var ya. Var mı böyle bir şey? Lan. Arkamdan bomba mı patladı? Ben mi bir şey? Yo, ben atmadım. O kadar da şey değilim abi. Attığım şeyi mi görmüyorum ben? Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ne yaptı bu? Ne yaptı? Bir dakika, ne yaptığını görebilir miyim? Abi adam benim arkamdan gelmiş ya. Of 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 of. Neyse gümüş 1'e geçtik. Bak bu da güzel bir şey. Gümüş 1'e geçtik. Güzel bir şey arkadaşlar. Of arkadaşlar ya. Havasının yani kötü maç değildi de. Ya abi ben o adamla uğraşmayacaktım. O adamla ben nerede karşılaştım ya aman. Arkadaşlar tamam ya vallahi. Vallahi abi bu adamla ben nerede karşılaştım yani. Oyalandım oyalandım durdum aynı yerde. Oyalandım oyunu. Ben orada bomba şeyi duydum. Biraz daha oraya erken şey yapsaydım o adam alırdım ben M416 ile da. Öf vallahi arkadaşlar böyle ya. Vallahi ben telefonda iyi oynayamıyorum abi. Yani ben PUBG'yi de bırakmak istemiyorum ama şu an yani şu anlık PUBG sarıyor. Sarmadığına bırakırım zaten yani. Of ne yapabilirim ki abi şimdi. Neyse envanterden biraz bir şeyler takalım abi. Yani üzülüyorum yani. Hani böyle ölüyoruz. Güzel maç çıkarmak istiyorum abi. Benim de yani hakkım güzel maç çıkarmak ama yani ah şu ben bilgisayardan video çeksem, ah bir göstersem oradan nasıl oynadığımı abi. Yani çok güzel olur diyor var ya. Yok abi telefon olmuyor. Telefon olmaz abi. Telefonda ben iyi oynayamıyorum ya. Ben telefondan sadece şeyde güzel oynuyorum. Adını siz getirin. Ambarda. Takımın ölüm maçında güzel oynayabiliyorum. Bir de bana şöyle bir hareket çıktı arkadaşlar. Şöyle manyak bir hareket çıktı. Royal Pass'tan o da. Gökbörü ham madalyası. Bir gün. Aa yarın bitiyor. Ha doğru, yarın bitiyordu. Gerçi bu etkinlik tamam yarın bitiyor. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Kullanılmıyor da giderse gitsin bana ne. İsim yenileme kartı değiştirmeyeceğim. Şimdi bende bir sürü şey vardı. Kullanma. Karakter kuponu. Biraz daha bakalım neymiş. Karakter kuponu bir işe yarıyor mu abi? Görünüm. Hayır. Ya abi ben karakterimin tipinden falan memnun canım, öyle şey mi olur ya? Aa. Neyse. Benim bir ara açacağım şeyler vardı. Şunlar mıydı? Ha bunlar da. Yo açmayacaktım. Birleştirecektim pardon. Bunları da birleştirelim.
İsim yenileme kartı. Ya bunu satamıyor muyum ya? Gerek yok oğlum, ismi niye yenileyim? Malzeme kuponu abi çok güzel video çek olduydu ya. Vallahi yani güzel videoydu. Adama güzel vurdum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben adama arkama keşke dönseydim. Ben dedim ama arkadan bu gelecektim. Çünkü bomba işareti geldi. Bir anda önüne çıksaydım M416 ile çok güzel olacaktı da ne yapayım arkadaşlar. Ya güzel olmuyor abi. Telefon BOK gibi affedersiniz ama yani şunu söylettirdiler en sonunda. Aç abi. Aa, arı kovan süslemesi. Bu bir de sınırsız mı? Vallahi sınırsız gibi görünüyor. Aç abi, aç aç aç. Bir kostüm. Sınırlı ama ya sınırlı olduğu için yani pek şeyinde değil yani. Tamam. Ama yani kurt paraşütünü falan aldık ya. O bayağı güzel oldu ya. Bayağı emeğim var abi onun üstünde. Rozo keşke attı. Ya abi ben işte takım mesela olsun abi random da giriyorum. Ben tanım random giriyorsunuz. Nasıl bir insanla aynı takımı düşünüyor. Yani ben arkadaşlarımı bir ara toplayacağım arkadaşlar. Bir ara planımızı yapacağız. Abi en azından bir arkadaşımla gireceğim abi. Onunla güzel oynuyorum abi. Onunla güzel oynuyorum yani. Bir gün onunla gireceğim ama ne zaman olur bilmiyorum işte. Sıkıntı da orada ya zaten. Şimdi biraz daha takılalım abi. Birazcık daha takılalım. Ne bu? Ya kötüymüş, kostüm de iyi değilmiş. Süsleme abi sınırsız mı ya? Arı kovan ha bu. Arı bak şurada şöyle oluyor bak. Bu sınırsızmış. E tamam abi dursun, güzel bir şey benziyor. Ben desem falan sandım da değilmiş. Klasik sandık kuponu. Aç bir tane açalım. Ha bunlardan şey geliyor. Neyse arkadaşlar o zaman doktoruna bak olsun ama şu görevlerimizi falan görevli alırken de bir yandan ben video bitireyim. Arkadaşlar bu videodan bak olsun, bu videomuzda normal maça girdik. Normal maçta Rozo atladık ama aslında çok güzel maç oluyordu. Yani maç güzel başladı ama sonradan bir anda yani adam var. Bir tane adamı var ağzına orada ben koyacaktım, ölecekti. Yani o adamla uğraşmaktan arkadaşlar zaten maç öyle geçti arkadaşlar. Ondan sonra geldi öldürdü yani, zaten telefondan da kötü oynuyorum. Yoksa iyi oynasam o adamı ben alırdım ama arkadaşlar neyse böyle oldu artık yani, artık bir şey demiyorum. Arkadaşlar video ben size inşallah bir gün güzel bir win alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar video ben size video like abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşürüz şimdi, kendinize bakın, bay bay.